Sevgili Yay, merhaba. Hayatını düzene sokmak bu ayki odak noktan, düzenlenmesi gereken birçok şey. En yakın ilişkilerin değerlendirmek ve sana sağlıklı ve iyi hissettiren şeyleri önceliklendirmek için çabalamak zorunda kalacaksın. Mart ayında, gezegenler yeni bir dünya düzenine girdi. Satürn, tutkulu 5. evinizde Balık burcuna girdi ve Plüto, ilk ziyareti 1798'den beri, Kova burcuna ve yerleşim bölgene giriş yaptı. Önümüzdeki 3 yıl boyunca, yeteneklerine yatırım yapma ve onları dünyayla paylaşabilme isteğin daha da güçlenebilir. Ailenle veya bir çocukla olan bağlantın dönüşüm geçirebilir ve yaşam koşulların değişebilir. Bu çok önemli bir gelişme. Kendi kendine bir sorsa kalın, mekanın artık sana uygun gibi gelmiyor, öyle değil mi? Belki de orada kendini evde hissetmiyorsun. Ne dersin, öyle mi, değil mi? Bu kafa yormaya değmez mi? Satürn'ün Balık burcunda olmasıyla birlikte romantik ilişkiler ciddiye dönüşebilir ve Güneş'in Mayıs ayı içinde Boğa burcundaki gezinmeye devam etmesiyle daha da ateşlenebilir. Bir ay boyunca dostların 7. evini ısıtacak, bu da sana yaratıcı bir işbirliği veya ciddi bir uzun vadeli ilişki adayıyla karşılaştırabilir. Ama sen yine de sabırlı ol. Sevgili Yay, Boğa burcunda geri hareket ediyor. Bu durum 14 Mayıs'a kadar devam edecek. Eski bir sevgili yeniden ortaya çıkabilir veya resmi bir taahhüt konusunda ikinci düşüncelerin olabilir. Herkes için doğru olduğundan emin olmak için duraklamak ve zaman ayırmak zararlı olmaz. Özellikle senin için. Seçimlerini çok doğru yapmak için iyi düşün. Yoksa çok geç olabilir. Bu sebeple ayağını denk al ve unutma. Bugün bundan sonraki hayatının ilk günü. Uğurlu sayıların 1 ve 4. Uğurlu renklerin kırmızı ve beyaz. Uğurlu taşın kehribar. Şanslı günlerin 14 ve 19. Dinlenme günlerin 15 ve 29. Yemek önerisi: bol soğanlı ve sirkeli fasulye piyazı. Sevgili Yay, kendine iyi bak. Haziran'da görüşmek üzere.